Arkadaşlar şu kuponları gösterme kısmına geldim şimdi. Şifre girmem gerekeceği için arkadaşın hesabı. Benim hesabım da değil. Yayında açamadım. Girişi yaptım. Bakın dün gece saat 3.34'te aldığım bir kupon var. Burada saati de yazıyor. Kendi şahsi kuponlarım bunlar. Kesinlikle dışarıyla paylaştığım kuponlar değil. Bir kişi de çıksın sen bu kuponu bana verdin. Ben yattım kardeşim desin, kanalı kapatıyorum, siliyorum. Kendim zaten az önceki videomda dedim ki ben geceye maç vermiyorum. Maçlara güvenmiyorum dedim. Ama kendim takiplik oynadığım kuponlarım var. Onları göstereceğim. Şaka Forever Christian Suarez gol aldım geldi. Cesar Vallejo maçı mesela korner dedik arkadaşlar videomda 8 üzeri geldi. Belgrano Rivadavia maçında korner demiştim. Onlar geldi. Burada Deportivo Santa Maria Chacarita Juniors maçını izliyordum geceleyin. Yanıldım burada. Bu kuponum gelmedi. Şimdi arkadaşlar <clears throat> The Strongest Always Already bu maçta bize gösteriyorsun ya. Üflüyor musun diyenler için açıyorum. Bakın kuponu gösteriyorum. Korneri geldi. Pumas'ın korneri geldi. Albo Şakasipas'a gol direkt maç önü bir gol çıkar. İşte 1.07 1.15'e topluyorum arkadaşlar. Ufak paralarla bir şey kovalıyorum. Takiplik. Maçları görüyorsunuz. 64 lira 131 lira. 2.04 oranı var. Şimdi benim 5000 lira kasam olsa ben buna 500 lira basarım, 1000 lira basarım ama 5000 lira kasam yok. Diğer kazanan kupon. Canlıdan aldım arkadaşlar bunları. Oranların düşük olduğuna takılmayın. Tigre maçının kornerini görüyor musunuz? 7.5 üstü 1.37. Toplam orana bakacağız. 2.28. 500 lira bassam 1140 lira alacağım. İlk yarı golünden yattım kuponum var burada. Aygir maçının. Tek maç. Hep 50 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi geldik. Benim o 12-13 maçlık kuponum var dedim ya. Bakın Grau maçı tam 7'den aldık dedim. Şimdi burada çok maç var. 1, 2, 3 maç kazandı. 4 maç kazandı. Bakın Fenerbahçe de burada. Bodo da burada. 5, Pilsen 6, Örgright 7 tam 8. Midtjylland korneri burada 9, 8 mi? 8 diyelim. Sandefjord'da korneri burada 9. Westre burada 10. Aeger burada 11. Barakas 12. 13 maç oynamışım arkadaşlar. 6.20 oran kovalıyorum. 32 liraya 200 küsür lira para veriyordu. Bu orospu çocuğu Malmö'nün bir kornerinden yattım. Bana yalan konuşuyorsun diyen, üflüyorsun diyenlerin gözüne girsin bu kupon. Tamam mı dostum? 13'te 13 kovalıyorum bak. Ufak olsa da oran, sen de 13 tane 1.05 koy. 1.05 koy. Sorun değil. Ben burada en iyisiyim demiyorum. Kendim zaten bunu zevkine aldım bir kupon. Kupon paylaşımı yapmıyorum. Ama 13 maçı bir kupona koydum 6.20 orandan. Kovalıyorum. Verdiğim maçları bülten değerlendirmesinde söylediğim maçları koyuyorum. Bak bülten değerlendirmesinde söylediğim maçları koyuyorum buraya.
Bir gece öncesi. Arkadaşın da kuponları var arkadaşlar. <coughs> Benim hesabım olmadığı için. Arkadaşın da kuponları var. O 11 maç 560 lira kuponumu da göstereyim de ona da üflüyorsun diyenler vardı. Nerede o? Bunlar benim kuponlarım değil. Herhalde bu kupon arkadaşlar. Evet. Yok. Bunlar bu değil. Bu da benim kuponum da bu değil. Çünkü ben göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Sanırım bu olması lazım. Evet, 50 liraya 566 lira arkadaşlar. Sandev Short 1.5 üstü. Aldo Civi River Plate 1.5 üstü. Sion Young Boys 1.5 üstü. Tukuman'ın golü. Brond bir maçı 1.5 üstü. Leitner 1.5 üstü. Zilina Dunajska Streda 8 korner ve üzeri. Tirol maçı 8 korner ve üzeri. Lech Poznan Siarka 1.5 üstü. Libertad maçı taraf golü. Lahti'de 1.5 üstü. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 maçta 11.32 oran. 50 liraya 566 lira buradan kazancımız var arkadaşlar. Burada zevkine oynuyoruz. Kasa katlamak isteyen arkadaş. Benle iletişime geçmek isteyen arkadaş. Normalde almıyorum. Normalde istemiyorum. Beni inanılmaz derecede böyle sıkıntıya sokuyor bu durum. Güzel bir dostun oluyor, arkadaşlığın oluyor. O bile zarar görüyor, hasar görüyor. Ben böyle şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Kabul etmiyorum normalde. Bana site sormayın. Ben siteleri bilmem. Abi şu site nasıl, bu site nasıl bilmem. Bu arkadaşın sitesi, arkadaşın sitesini açtım. Bunu da bilmem. Ama tek bildiğim bir şey var. Kendi adıma konuşayım. Biraz elim kolum güçlü olsa çok farklı şeyler yapabilirim diye düşünüyorum ama elim kolum güçlü değil arkadaşlar. Elim kolum güçlü değil. Yalan konuşamam burada. Yani benim bu oyuna ayıracak bir 5000 liram yok. Anlatabiliyor muyum? Neyse, bu da böyle olsun. Bunları da göstermiş olayım. Yok sen üflüyorsun, yok sen bilmem ne yapıyorsun. Yeri geliyor benim canım yanıyor arkadaşlar. Banfield'den canım yanıyor. Banfield'e kornerine kimseye vermedim bugün. Bak az önce gösterdim kuponu. Bir Banfield'den yatan kupon var. Nerede o şerefsiz Banfield? Hikayelere de taşımıştım ben onu. Şu kupon mu? Yok, bundan öncesi. Burada. 2.07 oran kovalıyorum yine aynı şekilde. Ne güzel gelmiş bak, ilk yarıdan geldi arkadaşlar çoğu zaten. Bu Banfield'lı kuponu vermedim bile ben kimseye. Gerekirse benim canım yanıyor. Ben gene bu zamanda kupon paylaşım yapmaya sıcak bakmıyorum. Öyle bir zorundalığım da yok yani.
Ama nedir? Lafımı yanlış anlamayın. Biz bu piyasaya fazla geldik. Sözüm meclisten dışarı. Biz bu piyasa diye adlandırıyorlar ya. Piyasaya fazla geldik. Israrla Telegramcıların kucağına oturmak isteyen bir kitle var. Sözüm meclisten dışarı. Gidin arkadaşım. Onlar da enflasyona göre güzel bir zamı çakmışlar. 150 liradan aşağı Telegram yok gördüğüm kadarıyla. Gidin Telegram'da kucağa oturun. Ne söyleyeyim ben, başka bir şey söyleyemem yani. Beni eleştirmek kolay. Beni eleştirmek dünyanın en kolay işi. Ama bir yere para verip bağlandığınız zaman gıkınız çıkmıyor veya çıkartmıyorlar arkadaşlar sizi. Engeli yiyorsunuz, bana yiyorsunuz. Ben en ağır yorum yazana bile güzelce cevap veriyorum bu kanalda. Hiç kimsenin kalbini gönlünü kırmıyorum. Bir kişi de çıksın desin ki sen bizim kalbimizi gönlümüzü kırdın kardeşim. Ama yeter. Gerçekten yeter yani. Ben sinirlendim yani. Bu kadar olmaz. <clears throat> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi biz bu piyasaya fazla geldik. Bunu da ilk defa söylüyorum bugün kanalda. Ona göre ben çizgimi bozmadan devam edeceğim. İlla ki olacaktır çatlak sesler, ağır eleştiriler. Bunları biz göğüsleyerek zaten buraya geldik. Ama sistemimizi de edeceğiz, içimizi soğutacağız. Onu da söyleyeyim. Allah bu şekilde dostlarım. Bunu da ayrı bir video olarak çektim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Şu oynadığım kuponu da göstereyim de açıkta bahsim var. Bu işte bülten yorum yaptım ya az önce. Bakın Brondby'nin 7 korneri, işte Sligo'nun 7 korneri. En garantilerini almaya çalıştım. Çok maç koydum çünkü. Lecce Rapid Wien 8 korneri, Steaua Bükreş'in 7 korneri, Milsami Kuipo 7 korneri, Maccabi İstanbul Başakşehir 7 korneri, Dunay Streka Vikingur Jota 8 korneri, Lillestrøm'ün 1.5 üstü, Puşkaş'ın 7 korneri, Antwerp'in 7 korneri, Tallinn'in 7 korneri, Young Boys'un 1.5 üstü. Allah 30 lira 232 lira para veriyor. Var burada kaç maç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 maç var. 12'de 12 çekersem 232 lira bir kazanç olacak. Zevkine takip attım 30 lira. Yok ki arkadaşlar. Yok. Kasa sıfır. Olsa da maçları bölüp bassak ya, ne diyeyim yani. Neyse. Şans sizinle olsun.